Kekimiz için bir tane muz kullanıyoruz. Önce muzun kabuğunu soyuyorum. Muzu dilimleyip tencerenin tabanına yerleştireceğim. Tencerede yirmi dakikada çok güzel bir kek olacak. Şu şekilde ince ince dilimliyorum. Öncelikle tavayı tereyağı ile yağlıyorum. Tavamı çok az ısıtmıştım. Üzerine bir tatlı kaşığı civarında tereyağı alıp tereyağı eritiyorum. Sonrasında toz şeker serpiştireceğim. Bu arada tavanın altı yanık değil arkadaşlar. Sadece tavayı ısıttım. Şimdi üzerine iki üç yemek kaşığı toz şeker serpiştiriyorum. Dilimlediğim muzlarımı toz şekerin üzerine yerleştireceğim. Kek için bir yumurta ve dört yemek kaşığı toz şekeri karıştırma kabına alıyorum. Önce yumurta ve şekeri krema kıvamı alıncaya kadar çırpacağım. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. yüz mililitre çay bardağı ölçüsüyle bir buçuk çay bardağı süt ekliyorum. Bir yemek kaşığı eritilmiş tereyağım var. Fakat tereyağım sıcak değil. Erittikten sonra soğutmuştum. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir su bardağından bir parmak eksik unum var. Onu da ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ediyorum. Ve kek karışımını tekrar karıştırıyorum. Kek karışımım hazır arkadaşlar. Hemen kek karışımını tavaya yerleştirdiğim muzların üzerine dökeceğim. Şöyle bu şekilde yumuşak bir dokusu var. Hazırlamış olduğum kek karışımını muzların üzerine döküyorum.
Tavamın kapağını kapatıyorum ve kekimi kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Kekim çok güzel bir şekilde kabardı. Bakalım inşallah güzel bir şekilde pişecek. Kekimiz pişti arkadaşlar. Şöyle bakın. Pamuk gibi o kadar güzel bir dokusu var ki. Şöyle sünger gibi. Çok ama çok güzel. Hemen şimdi servis tabağına ters çevireceğim. Şöyle servis tabağını alıyorum. Şöyle bakın. Çok güzel bir kek oldu arkadaşlar. Gerçekten harika görünüyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evinizde bir muzunuz, bir tane de yumurtanız varsa bu şahane keki hazırlayabilirsiniz. Yapılışı çok kolay, fırın gerektirmiyor. Sonuç efsane, tadı da çok güzel. Sizler de mutlaka deneyin. Kek biraz soğusun, hemen dilimleyeceğim ve servis yapacağım. Muzlu kekimizi dinlendirdim. Hemen dilimleyeceğim. Tava geniş olduğu için kek biraz alçak oldu. Şöyle bakın. Gözeneklerini görebiliyorsunuz. Son derece kolay ve çok lezzetli bir kek tarifi. Ben şöyle dilimi alıyorum buraya. Şöyle dokusunu da göstereyim size, bakın. Böyle pamuk pamuk çok güzel oldu. Kekin dokusu çok güzel. Böyle pamuk gibi çok güzel bir dokusu var. Ben çok kısık ateşte pişirdiğim için çok fazla kızarmadı muzlar. Eğer sonradan pişmeye yakın biraz harlandırsaydım muzlar iyice karamelize olacaktı. Hem görüntüsü daha pembemsi hem tadı daha güzel olacaktı ama bu şekilde de çok güzel. Altı yanmasın düşüncesiyle hemen üzeri pişince ocaktan aldım. Sonuç gerçekten muhteşem. Bu harika keki mutlaka deneyin diyorum. Ve videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.